Arkadaşlar merhaba. Bugün mide kanseri ve cerrahisinden ve mide cerrahisinin komplikasyonlarından bahsedeceğiz. Mide kanserlerinin yüzde doksanı malin, yüzde onu ise benindir. Benin tümörlerden en sık polip ve leiomyom görülür. Malin tümörlerin yüzde doksan beşi adenokarsinom, yüzde dördü lenfoma ve yüzde biri GIST olarak sınıflandırılır. Mide kanserinde risk arttıran bazı faktörlerimiz var. Bunu TUS'ta sordular. Mide kanseri riskini azaltan faktörlerimiz var. Bunları bilmemiz lazım. TUS'ta şöyle sorular soruluyor. Aşağıdakilerden hangisi mide kanser riskini arttıran faktörlerdendir? Ya da aşağıdakilerden hangisi mide kanser riskini azaltan faktörlerdendir deniliyor. Mide kanser riskini arttıran faktörlere bakacak olursak en sık atrofik gastrit, Helicobacter pylori, A kan grubu, geçirilmiş mide cerrahisi öyküsü olması, adenomatöz polipler ve pernisyöz anemi, tuzlu ve tütsülenmiş gıda olması, aile öyküsü olması, kronik mide ülseri, veriköz gastrit, P elli üç ve C O X iki gen anomalisi ve sigara. Buraya baktığınız zaman Helicobacter pylori önemli, atrofik gastrit önemli burada. Helicobacter pylori nasıl yapıyor? Yaptığı enflamasyonla intestinal metaplazi oluşturuyor. Bu sonra displaziye dönüşüyor ve daha sonra bunun bir kansere dönüşme, bir maligniteye dönüşme ihtimali var. A kan grubu da önemli. TUS'ta sorulan sorularda yanıltıcı şık olarak mesela B kan grubu deniliyor ya da sıfır kan grubu deniliyor. Sıfır kan grubu peptik ülserle ilişkiliydi arkadaşlar, unutmayın. A kan grubu mide kanseriyle ilişkiliydi. Geçirilmiş mide cerrahisinin olması, bir anastomozunun olması orada bir ülserin oluşmasına sebep olabilir. Bu da ilerleyen dönemlerde kansere sebep olabilir. Adenomatöz polipler, kronik mide ülseri, veriköz gastrit, atrofik gastrit, gördüğünüz gibi bunlar da mide kanser riskini arttıran diğer faktörler. Tuzlu ve tütsülenmiş gıda öyküsü de önemli. Aile öyküsünün olması önemli. Sigara önemli. P elli üç ve C O X iki gen anomalisinin olması önemli. Bir de riski azaltan faktörlerimiz var. Aspirin, beta karoten, C vitamini ve diyet. A, B, C, D diye ezberleyebilirsiniz. Aspirin, beta karoten, C vitamini ve diyet. Diyette nedir? Taze sebze ve meyve tüketmek mide kanser riskini azaltıyor. TUS'ta sordukları soruda şıklarda bunu vermişlerdi. Mesela hangisi kanser riskini arttıran faktörlerden değildir denilir. Şıklara kanser riskini azaltan faktörlerden birini verirler. Sıklıkla da taze meyve ve sebze tüketmeyi verirler. En sık bulgusu kilo kaybıdır. İştahsızlık, bulantı ve kanama ile de hastalar klinik olarak semptom verebilirler. Lokalizasyonuna göre disfaji ve kusma da görülebilir. Nasıl oluyor bu? Mesela distal mide kanserlerinde pilorda, antrumda bir tümörü var hastanın. Bu hastalarda tıkanıklığa bağlı kusma semptomları olabilir. Ya da özofagogastrik bileşkeye yakın bir tümörü varsa bu hastalarda da disfaji gelişebilir. Ama sıklıkla en sık olarak kilo kaybıyla başvuruyorlar. Tanısını nasıl yapıyoruz? Endoskopi ile biyopsi alarak koyuyoruz.
Preop evrelemesinde toraks ve batın tomografisi çekiyoruz. P E T C T çekilebilir. Burada önemli olan E U S var. İleri evre T M ile erken evre T M ayrımını en iyi yapan yöntemin E U S olduğunu bileceğiz. P E T C T'de uzak metastazları göstermekte faydalı. Erken evre mide kanseri, ileri evre mide kanseri diye ikiye ayırabiliriz. Erken evre mide kanserinin TUS'ta sordular tanımını. Nedir tanımı? Lenf nodu tutulumuna bakılmaksızın mukoza ve submukozayı tutan tümörlerdir. Yani T bir tümörlerdir. İleri evre mide kanserleri nedir? Bunlar da submukozayı aşmış tümörlerdir. Duvar içinde diffüz yayılımı sonucu linitis plastika oluşuyor. Linitis plastika da ileri evre mide kanseridir. Bunu da unutmayacağız. Mide kanserindeki sınıflamalara gelecek olursak Borman sınıflaması, Lauren sınıflaması ve patolojik sınıflamadan oluşuyor. Borman sınıflaması nasıl yapılıyor? Makroskopik olarak yapılmış bir sınıflamadır. Yani şöyle ezberleyebilirsiniz. Bakarak yapılmış, makroskopik olarak yapılmış bir sınıflamadır. Lauren sınıflaması histolojik olarak yapılmış bir sınıflamadır. Laboratuvarda lam lamel, Lauren'in L'si lam lamel kullanılarak yapılmış bir sınıflamadır. Yani histolojik olarak histoloji laboratuvarında lam lamel kullanılarak yapılmış bir sınıflamadır. Bir de patolojik sınıflamamız var. Borman sınıflamasına bakacak olursak Borman'ın beş tipi var. Tip bir polipoid, tip iki kabarık, tip üç ülsere, tip dört diffüz yani linitis plastika, tip beş diğerleri. Burada bir soru gelecekse tip dördü sorarlar. Tip dördün linitis plastika olduğunu unutmayacağız. Buradaki şekilde de gördüğünüz gibi tip bir polipoid, tip iki kabarık, tip üç ülsere, tip dört diffüz, dört diffüz. dördün D'si, diffüzün D'si, bunu unutmayacağız. Lauren sınıflamasına gelecek olursak intestinal tip ve diffüz tip olarak ikiye ayrılıyor. TUS'ta defalarca buradan sorular soruluyor. İntestinal tip yaşlılarda görülür, erkeklerde görülür, çevresel faktörlerle ilişkilidir. Yine Helicobacter pylori ile ilişkilidir. Hematojen yayılır. İyi prognoz ve iyi diferansiye olarak ezberleyeceğiz. İntestinalin iyisi, iyi prognoz, iyi diferansiye. Hepsi iyi. Diffüz tipe gelecek olursak gençlerde görülüyor, kadınlarda daha sık görülüyor. Aileseldir, A kan grubuyla ilişkilidir, lenfatik ve transmural yayılım görülür. Kötü prognoz ve kötü diferansiye ile ilişkilidir. Diffüz, yani diffüz yaygın demek. Yaygın olan bir şey nasıl iyi olabilir ki? Diffüz tip kötüdür. İntestinal tip iyidir. İyi olmasına rağmen yaşlarda ve erkeklerde görülüyor. Diffüz tipte kötü olmasına rağmen maalesef gençlerde görülüyor. Bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Bu farkları TUS'ta soruyorlar. Aşağıdakilerden hangisi intestinal tip mide kanserinin özelliklerinden biridir ya da değildir deniliyor. Zaten şıklara intestinal tipi soruyorlarsa diffüz tipten bir özellik veriyorlar. Diffüz tipi soruyorlarsa intestinal tipten bir özellik veriyorlar. İntestinal tip iyi prognoz, İyi diferansiye, yaşlı erkekler, çevreselle ilişkili, Helicobacter pylori ile ilişkili ve hematojen yayılıyor. Bunu unutmayacağız. Diffüz tipte kötü prognoz ve kötü diferansiyeydi. Genç kadınlarda görülüyor. Ailesel ve A kan grubuyla ilişkilidir. Lenfatik ve transmural yayılım yapar. Patolojik sınıflamaya gelecek olursak bunu TUS'ta sordular. En sık adenokarsinom görülür. iki. Squamöz hücreli karsinom görülebilir. üç. Adenosquamöz hücreli karsinom, undiferansiye karsinom ve küçük hücreli karsinom tipleri vardır. Adenokarsinomun da alt tipleri var. Tübüler, papiller, müsinöz ve taşlı yüzük hücreli karsinom tipleri. TUS'ta en sık adenokarsinom görüldüğü bilgisini sorguladılar. Mide kanserinde evrelendirmeye gelecek olursak, prognozunda en önemli faktör duvar invazyon derinliği ve lenf nodu tutulumudur. T N M evrelendirmesi kullanılıyor. Neydi T N M? Tümör, nod ve metastazdan oluşuyordu. Burada T I S karsinoma in situ yani intraepitelyal. In situ'nun I S'si T I S. T bir submukozaya invaze gördüğünüz gibi. T iki muskularis propria'ya invaze. T üç subserozaya invaze. T dört serozaya invaze, serozayı aşmış veya çevre organlara invaze demektir. N sıfır lenf nodu tutulumu yok demek. N bir bir iki lenf nodu tutulumu. N iki üç altı lenf nodu tutulumu. N üç yediden fazla lenf nodu tutulumu. M sıfır metastaz yok demek. M birde uzak organ metastazı var demek. Burada TUS'ta sorular soruluyor. Nasıl soruyorlar? Şöyle bahsediyorlar. Diyelim muscularis propria invaze beş tane lenf nodu olan uzak organ metastazı olmayan hastanın T N M sınıflaması nedir? T iki, N iki ve M sıfırdır arkadaşlar. TUS'ta böyle sorular maalesef soruluyor. Bunu bilmemiz lazım. T bir submukozaya invaze, T iki muscularis propria invaze, T üç subserozaya invaze, T dörtte serozaya invaze veya serozayı aşmış, çevre dokulara aşmış demektir. Mide kanserinde inoperabilite kriterleri nelerdir? TUS'ta buradan da sorular soruluyor. Bunların özel isimleri var. Hem özel ismini hem de tanımını bilmemiz lazım. Krukenberg tümörü overe sıçraması demektir mide kanserinin. Blummer rafı rektal tuşede saptanan implantasyondur. Sister Mary Joseph nodülü ise palpasyonla umblikal lenf nodunun saptanmasıdır. Virchow nodülü sol supraklaviküler lenf nodunun saptanması, Irish nodülü sol aksiller lenf nodu tutulumunun saptanmasıdır. Peritonitis karsinomatosa peritona tümörün implantasyonudur. Malign asit olması, linitis plastika olması ve organ metastazı olması mide kanserinde inoperabilite kriterleridir. Nasıl soruyorlar?
Mide kanserinde inoperabilite kriterlerinden birisi değildir diyorlar. Krukenberg tümörünü tekrarlayalım. Overe sıçramasıydı. Blumer rafı rektal tuşede Blumer rafı rektal tuşede saptanan implantasyon. Sister Mary Joseph nodülü, umbilikal lenf nodu Mary Joseph, Virchow sol supraklaviküler, Irish ise sol aksiller lenf nodu tutulumu, peritonitis karsinomatoz ise tümörün peritona yaygın implantasyonudur. Hem özel isimleri bileceğiz hem de bunların tanımını bileceğiz. Çünkü sorularda Krukenberg tümörü, Blumer rafı, Sister Mary Joseph nodülü vesaire diyebilir ya da rektal tuşede implantasyon diyebilir. Hem over hem midede kanser olması diyebilir. Umbilikal lenf nodu diyebilir. Sol supraklaviküler lenf nodu diyebilir. Sol aksiller lenf nodu diyebilir. Bunların hepsini bilmemiz lazım. Mide kanserinin cerrahi tedavisine gelecek olursak az önce bahsettiğimiz inoperabilite kriterleri olmayan hastalarda gastrektomi yapıyoruz. Gastrektomiyi tümörün lokalizasyonuna göre total veya subtotal şeklinde yapabiliriz. Proksimal mide tümörlerinde, kardiya ve benzeri tümörlerde total gastrektomi yapıyoruz. Distal mide tümörlerinde, antrum ve pilor gibi mide kanserlerinde subtotal gastrektomi yapabiliriz. Gastrektomi sonrası lümenin devamlılığı için gastrojejinostomi veya özofagojejinostomi yapabiliriz. Gastrojejinostomi'de subtotal gastrektomilerde düşünün, midenin bir kısmını alıyorsunuz ve burada bağırsakla mideyi birbirine bağlamanız lazım. Burada gastrojejinostomi yapıyoruz. Total gastrektomide özefagus vardı, mide vardı ve bağırsak vardı. Tüm mideyi aldığımızı düşünün. Bu bağırsakla özefagusu birleştiriyoruz. Özefago jejinostomi yapıyoruz. En sık yaptığımız iki ameliyat total gastrektomi artı Roux-en-Y özefago-jejinostomi, subtotal gastrektomi artı Billroth iki gastrojejinostomidir. Bunların şekillerine bakacak olursak, total gastrektomide tüm mideyi aldığımız zaman özefagus ile bağırsağı anastomoz yapmamız lazım. Özefago-jejinostomi. Roux-en-Y özefago-jejinostomi bunun özel ismi. Subtotal gastrektomide ise midenin bir kısmını alıyoruz. Bir kısmını aldığımız için kalan mide ile yani gastro bağırsağı birleştiriyoruz. Gastrojejinostomi yapıyoruz. Bu Roux-en-Y nereden geliyor? Y şeklinde olduğu gibi gördüğünüz gibi Roux bacağı ve Y bacağı. Roux-en-Y özefago jejinostomi. TUS'ta bunu sordular. Bunun ismi nedir dediler. Bu şekli verdiler. Subtotal gastrektomi Billroth iki gastrojejinostomidir. Bir dahaki TUS'ta da belki de bunu sorabilirler. Total gastrektomi, özefago jejinostomi. Roux-en-Y özefago jejinostomi. Mide kanserinde aynı zamanda lenf nodu diseksiyonu da yapmamız lazım. Lenf nodu diseksiyonu çıkarılan lenf bölgelerine göre sınıflandırılıyor. Bu lenf bölgelerini TUS'ta sordular. D bir, D iki ve D üç lenf nodu diseksiyonları yapılabilir. D bir nedir? Perigastrik lenf nodu diseksiyonu yapılması. D iki ise D bire ek olarak sol gastrik, hepatik, çölyak ve splenik lenf nodu diseksiyonu yapılması.
D üç ise bu ikisine ek olarak paraaortik lenf nodu diseksiyonu yapmak demektir. Gördüğünüz gibi bu şekil üzerinde anlatacak olursak D bir ilk altı istasyonu, D iki ise ilk altı istasyon artı yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci lenf nodu istasyonunu ifade eder. Bu şekil üzerinde bakacak olursak D birde perigastrik lenf nodu diseksiyonu yapıyorduk. Birinci lenf nodu istasyonu sağ parakardiyal, sol parakardiyal ikinci lenf nodu istasyonu, küçük kurvatür üçüncü, büyük kurvatür dördüncü lenf nodu istasyonu, supraduodenal ve infraduodenal beşinci ve altıncı lenf nodu istasyonunu ifade ediyor. D iki lenf nodu diseksiyonuna gelecek olursak bunlara ek olarak sol gastrik yedinci lenf nodu istasyonu, common hepatik sekizinci lenf nodu istasyonu, çölyak dokuzuncu lenf nodu, splenik hilus onuncu, splenik arter ve çevresi on birinci ve hepatoduodenal ligamandaki lenf nodu ise on ikinci lenf nodu istasyonunu ifade ediyor. TUS'ta nasıl sorular soruyorlar? Aşağıdakilerden hangisi D iki lenf nodu diseksiyonunda diseke edilmeyen lenf nodudur şeklinde söyleniyor. Biz diseke edilenleri bilirsek diseke edilmeyenleri de bu şekilde ayırt edebiliriz. Bu sınıflamayı nasıl yapmışlar? Bunun bir mantığı var. Sınıflayan kişi bakmış resme, sağ bir demiş, sola iki demiş, küçük kurvatüre üç demiş, büyük kurvatüre dört demiş, supraduodenal beş demiş, infraduodenal altı demiş, sol gastriye yedi demiş, common hepatiğe sekiz demiş, çölyağa dokuz demiş, spleniye on demiş, splenik artere on bir demiş, hepatoduodenal on iki demiş. Gördüğünüz gibi burada belirli bir sıra içinde sıralama var. Bunu da bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Mide kanserlerinden gelelim mide lenfomaya. Mide lenfoması mide kanserinin yüzde on beşini oluşturuyor. TUS'ta mide lenfoması ile ilgili sorular soruluyor. En sık gördüğümüz mide lenfoması diffüz büyük B hücreli lenfomadır. Kronik gastritte maltoma gelişebilir. Yine TUS'ta bunu sordular. Helicobacter pylori eradikasyonu ile düşük dereceli maltoma tamamen kaybolabilir. Bu bilgiyi unutmayacağız. Çünkü enflamasyonu ortadan kaldırıyoruz ve kronik gastriti ortadan kaldırıyoruz. Böylece düşük dereceli maltoma da tamamen kaybolabilir. Semptomlarına gelecek olursak ateş, kilo kaybı ve gece terlemesiyle gelebilirler. Gördüğünüz gibi lenfomanın klasik semptomları. Tanısını nasıl koyuyoruz? Endoskopi ve biyopsi ile koyuyoruz. Endoskopik olarak submukozal lenfosit infiltrasyonuna bağlı midede kalınlaşmalar görülüyor endoskopide. Tedavisinde ise kemoterapi veya radyoterapi görülebilir ve bazı komplikasyonlar varlığında palyatif cerrahi yapmak durumunda kalabiliriz. Nedir bu komplikasyonlar? Kanama, obstrüksiyon olması durumunda hastalara palyatif olarak rezeksiyonlar yapabiliriz. Radikal subtotal gastrektomi yapılabilir. Gastrointestinal stromal tümöre gelecek olursak yine TUS'ta burada sorular soruluyor.
En sık midede görülüyor ve mide kanserinin yüzde birini oluşturuyor. İntestinal motiliteyi düzenleyen kajal hücrelerinden köken alır ve bunu TUS'ta sordular. Muscularis propria'dan kaynaklanır. Karın ağrısı, kanama, dispepsi ve kilo kaybı en sık başvurduğu şikayetlerdir. Ama G I S kanama da görülebilir. G I S kanamanın semptomları neydi? Kanlı kusma olabilir, melena olabilir. Tanısını submukozal yerleşimli olduğu için endoskopi tanısında yetersiz geliyor. Bunu unutmayacağız. C K I T mutasyonu pozitiftir bu hastalarda. Tedavisinde de bu yüzden C K I T inhibitörü kullanılır. Bunun ismi de imatinib'tir. Bunu yine TUS'ta sordular. Prognozunda en önemli faktörler mitoz sayısı ve tümörün çapıdır. Tedavisini nasıl yapıyoruz? Segmenter mide rezeksiyonu yapabiliriz. Diğer ismiyle wedge rezeksiyon yapabiliriz. Burada lenf nodu diseksiyona gerek olmadığını bileceğiz. Önemli. Kemoterapiye ve radyoterapiye cevap vermiyorlar. Bunu da bileceğiz. Mide cerrahisinin komplikasyonlarına gelecek olursak. Burada erken dönem komplikasyonlar ve geç dönem komplikasyonlardan bahsedebiliriz. TUS'ta nasıl sorular sorulabilir? Hangisi erken dönem komplikasyonlardandır ya da hangisi geç dönem komplikasyonlardandır şeklinde bir soru sorulabilir. Erken dönem komplikasyonlara bakacak olursak kanama, duodenal güdük kaçağı, gastroparezi ve pankreatit erken dönem komplikasyonlarındandır. Geç dönem komplikasyonlarında ise dumping sendromu, marjinal ülser, alkalen reflü gastrit, afferent loop, efferent loop sendromu, remnant mide karsinomu, anemi, diyare ve safra taşı gösterilebilir. Gördüğünüz gibi geç dönem komplikasyonun hep böyle bir özel ismi var. Dumping, marjinal ülser, alkalen reflü, afferent loop, efferent loop. Yani bunlar geç dönemde görüldüğü için adamlar sendromlara isim koyabilmişler. O yüzden geç görüldüğü için sendromlara isim koymuşlar. O kadar zamanları olmuş. Erken dumping sendromuna gelecek olursak en sık görülen komplikasyon erken dumpingtir. Nasıl oluyor erken dumping? Yemek sırasında veya hemen sonrasında görülüyor. Genellikle distal mide ameliyatlarında pilorun çıkarılmasına bağlı hipertonik gıdaların kontrolsüz olarak jejunuma geçişiyle oluşuyor. Ne oluyor bu geçişle beraber? Ozmolariteyi dengelemek için plazmadan sıvı bağırsak lümenine çekiliyor ve böylelikle hipovolemi oluşuyor ve hipovolemiye bağlı semptomlar oluşuyor. Jejunumun gerilmesiyle vazoaktif aminler salgılanıyor. Neydi bunlar? Serotonin, nörotensin ve V I P'ti. Bulantı, kusma, halsizlik, baygınlık, soğuk terleme, hipotansiyon ve çarpıntı hipovolemiye bağlı semptomlar görülüyordu. Karbonhidrattan zengin gıdalar semptomları arttırıyor.
Tedavisini nasıl yapıyoruz? Karbonhidrattan fakir, az az ve sık sık beslenme öneriliyor. Tedaviye cevapsız ve şiddetli durumlarda Billroth iki gastrojejinostomi Billroth bire çevrilir. Billroth iki neydi? Midenin iki bacağı vardı. Billroth bir neydi? Mideyi bir bacağa bağlamaktı. Gördüğünüz gibi bu durumda Billroth iki Billroth bire çevriliyor. TUS'ta verilen olgularda bu erken dumpingi söylemesi için mutlaka yemek sırasında veya hemen sonrasında gelişiyor demesi lazım. TUS'ta nasıl bir soru sordular? Patofizyolojisini sordular. Hipovolemiye bağlı semptomların buna yol açtığını unutmayacağız. Erken dumpingde tedavisinde ise az az ve sık sık beslenme, karbonhidrattan fakir diyet. Bunu unutmayacağız. Gelelim geç dumpinge. Bunu da TUS'ta sordular. Yemekten bir iki saat sonra görülüyor. Hipertonik içeriğin jejunumdan enteroglukagon salımına arttırmasına bağlı olarak oluşuyor. Enteroglukagon ne yapıyor? Hiperinsülinizm yapıyor. Hiperinsülinizm de reaktif hipoglisemi oluşturuyor. Bunu da TUS'ta sordular. Geç dumping sendromunun patofizyolojisi nedir dediler. Reaktif hipoglisemidir. Semptomları glikoz alımı ile geriliyor. Yine bunun da tedavisi karbonhidrattan fakir, sık sık ve az az diyet önerisidir. Yine enteroglukagon salınımı birkaç ay sonra azalıyor ve semptomları kendiliğinden geçiyor. Alkalen reflü gastrite gelecek olursak burada pilorun çıkarılması veya bypass edilmesi durumlarında oluşuyor. Hangi durumlarda biz piloru çıkarıyorduk? Gastrojejinostomi durumunda, distal gastrektomi, antrektomi durumlarında piloru çıkarıyorduk. Ne oluyor? Mideye safranın reflüsü oluyor ve böylece gastrit, bulantı ve kusma oluşuyor. Yemekle birlikte ağrı artıyor. Kusma ile bunlar rahatlayamıyor. Tanısını endoskopik biyopsi ile koyuyoruz. Tedavisinde de yine Billroth iki gastrojejinostomiyi Roux-en-Y gastrojejinostomiye çevirebiliriz. Safra reflüsünü engellemek için. Marjinal ülserlere gelecek olursak bunlar gastrojejinostomi anastomoz hattında oluşan ülserlerdir. Peptik ülser ile benzer semptomlar oluşturuyorlar. Kanama, perforasyon, obstrüksiyon gibi komplikasyonlar oluşabilir. Marjinal ülserlerde zamanla kolona fistülize olur. Gastrokolonik ve gastrojejunokolonik fistüller görülebilir. Geç dönem komplikasyonlarından bir diğeri ise kanser. En sık Billroth iki gastrojejinostomi'den sonra görülüyor. Bunu TUS'ta sordular. Bunu unutmayacağız. Remnant midenin yani kalan midenin yıllık olarak endoskopik kontrolü gereklidir. Önerilen de budur. Genellikle anastomoz hattından kaynaklanır. Sebebi ise hipoklorhidri ve enterogastrik reflünün oluşturduğu anastomoz hattındaki bir ülserasyonun zamanla displaziye dönüşmesi ve zamanla kansere dönüşmesidir. Geç dönem komplikasyonlarından anemi görülebilir. En sık demir eksikliği anemisi görülüyor. Niçin demir eksikliği görülüyor? Duodenumun bypass edildiği durumlarda demir emilimi azalıyor. Bunu unutmayacağız. TUS'ta bunu sorguladılar. Total gastrektomiler sonrası ise intrinsik faktör eksikliğine bağlı B on iki emilimi bozulabilir.
ve megaloblastik anemi oluşabilir. Ama bunlar hemen semptom vermezler. Çok uzun süreçler sonrasında yapılan tetkiklerde B on iki eksikliği saptanabilir. Bir de vagotomiye bağlı görülen komplikasyonlar var. Gastrik staz, diyare, safra taşı ve reflü özofajiti vagotomiye bağlı görülen semptomlardandır. Duodenal güdük kaçağına gelecek olursak, Billroth iki gastrojejunostomi sonrası duodenum güdüğü bırakılıyor. Duodenum güdüğü nedir? Gördüğünüz gibi midenin rezeke ettiğimiz yerini çıkartıyoruz. Sonrasında bağırsağı buraya anastomoz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu kısma ise duodenal güdük diyoruz. Şu alanı çünkü çıkartıyoruz. Sıklıkla burada bu duodenal güdükteki sütürlerin açılması sonucu semptomlar oluşabilir. Semptomlar ne olabilir? Ateş, karın ağrısı veya sepsis bulguları görülebilir. Postop dördüncü veya beşinci günde drene safralı içerik gelmesiyle biz tanı koyabiliriz. Yine tanısını kontrastlı tomografi görüntüleme ile de koyabiliriz. Bunun tedavisinde bu safra kaçağının drenajı ve destek tedavisi veriyoruz. Drene gelen miktarı takip ediyoruz. Her şey kontrol altındaysa hastaya destek tedavisi veriyoruz ve bu zamanla kendiliğinden kapanıyor. TUS'ta bununla ilgili herhangi bir soru sorulmadı. Muhtemelen bunu sorabilirler. Nasıl bir klinik verirler? Postop dördüncü günde drene safralı içerik geliyor. Mide ameliyatı olmuş olan hasta, karın ağrısı, ateş şikayetleri mevcut. Bunun tanısı nedir diyebilirler. Bunun tanısı duodenal güdük kaçağıdır. Bunu unutmayacağız. Drene safralı gelmesi. Afferent loop sendromu, bunu TUS'ta sordular. Billroth iki gastrojejunostomi sonrası getirici ansın distalindeki parsiyel obstrüksiyonla aralıklı bunun açılıp kapanmasıyla aralıklı boşalmasına bağlı oluşan bir sendromdur. Kusma ile birlikte hasta rahatlıyor, safralı kusuyor ve gıda artıkları içermiyor. Niçin? Yenilen yiyecekler burada efferent ansa gidiyor, afferent ansa gelmiyor. O yüzden kusmada gıda artıkları yok. Bunu unutmayacağız. Bize verilen klinik bilgide TUS'ta sorulan soruda bunu mutlaka söylerler. Safralı kusma vardır, gıda artıkları içermez diye bildirirler. Bunu unutmayacağız. Afferent ansımız var ve bir de efferent ansımız var. Efferent de exit'ten aklınıza gelsin. Çıkış, bir getirici bir de götürücü ansımız var. Efferent loop obstrüksiyonuna gelecek olursak Billroth iki gastrojejunostomi sonrası götürücü ansta obstrüksiyona bağlı gelişir. Ne demiştik? Efferent ans götürücü demekti. Exit'ten aklınıza gelsin. Götürücü demekti. Efferent'in E'si, exit'in E'si. Gıda artıkları içeren kusma. Afferent'te neydi? Gıda artıkları içermiyordu. Safralı kusuyordu. Kusma ile afferent rahatlıyordu. Ama efferent'te kusma ile rahatlama olmuyor. Çünkü bu efferentin distali tıkalı. Düşünün, burası tıkalı, ne yaparsanız yapın bu hasta rahatlayamaz. Afferent loop'ta ise burası tıkalıydı. Aralıklı açılıyordu. Aralıklı hasta rahatlıyordu. Kusma ile rahatlıyordu. Efferent loop obstrüksiyonunda kusma ile rahatlama olmuyor. Çünkü distali tıkalı, bunu unutmayacağız. Ve gıda artıkları içeren kusma. TUS'ta bize bir klinik verdiklerinde gıda artıkları içeren kusma ve kusma ile rahatlamıyor dediği zaman efferent loop sendromunu düşüneceğiz.